Merhaba genç arkadaşım. 5. sınıflar Bilişim Teknolojileri 1. dönem 2. değerlendirme sorularıyla birlikteyiz. Arkadaşlar 1. yazılımız da yine kanalımızda var. Kartlar bölümünden inceleyebilirsiniz. Hem bu yazılımızın da Bilişim Teknolojileri 2. yazılımızın da PDF linkini paylaşacağım. Videonun açıklama bölümüne tıklayarak bu yazılımızın PDF'sini indirerek oradan da çözümlere yapabilirsiniz. Cevabı da videodan takip edersiniz. Eğer hazırsanız haydi bilişim yazılımıza başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda unutmadan söyleyelim 20 soru olacak arkadaşlar sınavımızda. Hepsi test. Çoktan seçmeli 20 soru. Birinci sorumuz. Bir bilişim sistemine hukuka aykırı olarak girmek, orada kalmaya devam etmek, bilişim sisteminden izinsiz veri kopyalamak, sistemi erişilmez kılmak ve çalışmaz hale getirmek hangisini ifade eder? Bu bir suç arkadaşlar. İzinsiz giriyorsunuz, izinsiz kopyalıyorsunuz, erişilmez kılıyorsunuz. Şifre güvenliği değil, telif hakkı değil, bilgi güvenliği değil, bilişim suçları. Evet, burada bir suç var demiştik. İlk sorumuzun cevabı D şıkkı. İkinci sorumuza bir bakalım. Ekrem, YouTube'a yüklediğim bir videonun altına birkaç kişi küfür içeren yorumlar yazmış. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aman ha çocuklar, bu tarz şeylerden uzak duralım. Hangi arkadaşının verdiği cevap Ekrem'e verilecek internet etiğine uygun bir tavsiyedir? Şimdi videosunun altına kötü kötü yorumlar gelmiş, çirkin yorumlar gelmiş. Ekrem ne yapabilir? Fuat demiş ki biz de ona küfredelim. Sakın ha Fuat'a uymayın. Sedat demiş ki şifresini kırarak sosyal medya hesaplarını ele geçirelim. Yani ona bir ders olur ama yanlışa yanlışla cevap vermek bize yakışmaz. Bu etik bir davranış değil. Muharrem, onun istemediği bir fotoğrafını yayınlayalım, herkes ona gülsün. Muharrem de az fena değilmiş. Bu da olmaz arkadaşlar. Kişiyi engelleyerek bu kişiyi şikayet edelim. Şşt dedik, burada biraz tekrarlamış olduk şeyi. Evet, Osman çok güzel bir cevap vermiş. Onu engelleyelim. Bir daha videomuzun altına yorum yapmasın, küfür etmesin. Hem de onu şikayet edelim ilgili makama. Oradan gerekli cezayı alır, yaptırımı alır. Bir daha da küfretmez. İkinci sorumuz D şıkkı. 3 ve 4. sorularımıza bakalım arkadaşlar. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram gibi sosyal medya sitelerinde hangi davranış etik, yani doğru bir davranış değildir? A. Arkadaşımızın fotoğrafını veya videosunu yayınlamadan önce ondan izin almalıyız. Doğru bir davranış. İzin almadan olmaz. Hakaret içeren yorumlar yapmamalıyız. Tabii ki bize yakışmaz. Özel bilgilerimizi hiç korkmadan paylaşmalıyız. Arkadaşlar sitelere güven olmuyor. Özel bilgileriniz size aittir. Banka bilgileri, kimlik bilgileri, bunlara dikkat etmek lazım. Bu doğru bir davranış değil. Türkçe imla kurallarına dikkat ederek içerik paylaşmalıyız. Ben buna çok dikkat ediyorum. Siz de bu şekilde yapın. Üçüncü sorumuz C şıkkı olacaktı. Dörde bakalım hemen. İnternet üzerinden gönderilen elektronik mektuba ne denir? Şöyle soru işareti yapalım. Madem dikkat edecektik imla kurallarına. Evet, elektronik mektup arkadaşlar e-posta.
Değil mi? Mutlaka göndermişsinizdir. Spam, W değil, internet değil. Dördüncü sorumuz C şıkkı. 5 ve 6. sorulara geldik arkadaşlar. 5. sorumuza bir bakalım. İnternette bir kablo ihtiyacı olmadan radyo frekansı kullanarak bağlanmamızı sağlayan ağ sistemine ne denir? Evet, internete herhangi bir kablo olmadan nasıl bağlanıyoruz biz? Kablosuz ağ ile bağlanıyoruz. Geniş alan ağı değil, bilgisayar ağı değil, yerel alan ağı değil. Beşinci sorumuz D şıkkı olacak arkadaşlar. 6'ya bakalım. Bilgisayarların telefon hattı üzerinden internete bağlanmasını sağlayan elektronik cihaz. Yani aslında evimizdekini soruyor. Biz evimizde telefon hattı üzerinden bağlanıyoruz. Nasıl? Ne kullanıyoruz? Hangi cihazı kullanıyoruz? Modem kullanıyoruz tabii ki. Telefon hattı kablosuz ağ kartı değil. 6. sorumuz A şıkkı. Sıradaki sorumuza geldiğimizde hemen kısa kısa testlerimize cevap verelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayar ağlarını kullanma nedenlerimizden birisi değildir? Bilgisayar ağlarını niye kullanıyoruz? Maliyeti arttırmak, parayı arttırmak, yani masrafı arttırmak olur mu? Hayır, hiç alakası yok. Yazıcıyı paylaşmak, evet, ağ üzerinden yazıcı paylaşabiliyoruz. Dosyalarımızı paylaşıyoruz. İletişim kuruyoruz e-posta gibi. Dolayısıyla arkadaşlar A şıkkı maliyeti arttırmak bilgisayar ağı kullanmamızın bir sebebi değildir. 8'e bakalım. İnternette yazdığımız sözcüklerin geçtiği, tüm web sitelerini listeleyen ve bilgiye hızlı ulaşmamızı sağlayan web sitelerine ne denir? İnternette yazdığımız sözcüklerin geçtiği tüm web sitelerini listeliyor. Evet, kim arkadaşlar? Arama motoru yapıyor bunları. Blog değil, forum değil, sosyal medya değil, tüm listeleri arama motoru sağlıyor. 8. sorumuz C şıkkı. 9 ve 10. sorularımıza bakalım. Yine arama motoruyla ilgili bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi bir arama motoru değildir demiş. Google en çok kullandığımız arama motoru. Yandex yine öyle bir arama motoru. Bing.com da bir arama motoru fakat gmail.com bir haberleşme sitesi. Dolayısıyla burası bir arama motoru değil. @hotmail, @gmail diyoruz ya arkadaşlar MSN adreslerimizdeki. 9. sorumuz C şıkkı olacaktı. Ona bakalım. Aşağıdaki sitelerden hangisi kar amacı olmayan, evet yani para kazanmayı hedeflemeyen bir kuruluşa aittir diyor. A101.com ticaret yapıyor, para kazanıyor. Google.com her aramadan para kazanıyor. Yeşilay.org.tr org adresini gördünüz arkadaşlar. Burası bir resmi kurum, dernek de diyebiliriz. Yani dolayısıyla para kazanma amacı yok. A Haber bir web sitesi, aynı zamanda televizyon kanal sitesi. Bunlar da para kazanma amaçlı. 10. sorumuzda C şıkkı olacaktı. 11 ve 12. sorularımızın da cevabını verelim arkadaşlar. Bütün e-posta adreslerinde kullanılan simge. Evet, bakalım. Gülücük, herkes gülücük koymayabilir. Et var burada, gördünüz mü? @hotmail, hatırlayın buradan.
.com ya da @gmail ama at bütün e-posta adreslerinde var. 11. sorumuz D şıkkıydı. 12'ye bakalım. İnternette isteğimiz dışında aldığımız, kimin gönderdiği belli olmayan, çoğunlukla reklam yapmak ya da bilgisayarlara virüs bulaştırmak amacıyla gönderilmiş e-postalara ne denir? E-mail normal, forward değil, reply değil, spam. Evet, bizim bilgisayarımıza virüs bulaştırabilecek, işte çoğunlukla reklam için gönderilen gönderilere, kimin gönderdiği belli olmayanlara biz ne diyoruz? Spam diyoruz. 13 ve 14. sorularımıza geldik. İnternette bir sitenin aktif olarak çalışması ya da kişilerin internette ulaşılabilir olması. Hani Facebook'ta filan yeşil renkte oluyor ya, bu durumuna ne denir diyor. Hosting, siber, çevrim dışı, çevrim içi. Evet, çevrim içi online olduğunu gösteriyor. O anda aktif olduğunu gösteriyor. 13. sorumuz C olacak. 14'e bakalım. Güçlü şifre oluşturmamız için aşağıdaki kurallardan hangisi yanlıştır? Güçlü şifre deyince Türkiye'de en çok kullanılan şifre <laughs> 1, 2, 3, 4, 5'miş arkadaşlar. Aman dikkat edin. Bu hataya düşmeyin. Şifremiz en az 8 basamaklı. Evet, güvenilir olur, güçlü olur. Tamamı sayılardan olmalı. Olur mu? İşte az önce örnek verdik 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Bu çok kaliteli bir şifre olmaz. B şıkkı yanlış. İçerisinde büyük küçük harf olmalı. Evet. Özel karakterler artı eksi soru işareti gibi doğru. 14. sorumuz B şıkkı olmalı arkadaşlar. 15 ve 16. sorularımız ekranda, onları da inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha güçlü bir parola örneğidir? Az önce bununla ilgili bir şifre örneği görmüştük. Bakın sadece sayı, bu güçlü olmaz. Sadece küçük harf, bir tane rakam var. Çok kaliteli değil. Ahmet 1 2 3 rakam ve sayı. Büyük harf, küçük harf, rakam, özel karakter. Bakın her şey var. Hangisi güçlü şifre? D şıkkı en güçlü şifre arkadaşlar. En güçlü parola 15 D şıkkı. 16'ya bakalım. E-Devlet'in internet sitesi aşağıdakilerden hangisidir? E-Devlet'e girdiğiniz zaman arkadaşlar internet çubuğunda ne yazar? Türkiye.gov.tr yazar. Bu bir bilgi sorusu. Zaten çoğu bilgi sorusuydu. Diğerleri farklı siteler. Google Map, Ali Altı Parmak. Evet, bir ortaokul sitesi, okul sitesi. Cevabımız A şıkkı. 17 numaralı sorumuz hangisi E-Devlet'in faydaları arasında yer almaz diyor. Şimdi E-Devlet'te zamandan kazanç sağlarız, kurumlara gitmek zorunda kalmayız. Maliyetler düşecek, verimlilik artacaktır. Kağıt israfı azalır, dediğimiz gibi her türlü maliyet düşer. Memnuniyet artacaktır. Kağıt bağımlılığı ve kullanımı artacaktır. Evet, D şıkkına dikkat edelim. Kağıt bağımlılığı ve kullanımı artacaktır diyor. Bu bir fayda değil, israf. Zaten E-Devlet bunu ortadan kaldırıyor, azaltıyor. 17. sorumuz D. 18 ve 19. soruya geldiğimizde arkadaşlar unutmadan söyleyelim. Kanalımızda Türkçe, matematik, sosyal bilgiler, din kültürü gibi yazılarınız da mevcut.
Yani birçok dersten örnek yazılı videoları paylaştım. Bunlar derslerinizde çıkıyor, yazılarda çıkıyor. Bize çok güzel dönüş yapanlar var. Sizler de kartlar bölümünden, videonun açıklama bölümünden linkleri bulup o videoları da inceleyebilirsiniz. Şimdi 18'e bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisini E-Devlet'in sağlık alanında sağladığı kolaylıklardan değildir? Hangisi E-Devlet'in sağlık alanında diyor. Şimdi internetten randevu alıyoruz. Doğru mu? Evet. Onun bir sistemi var sağlık alanında E-Devlet'te. A gitti. Doktorumuzla görüntülü arama yaparak görüşebiliriz. Oo maşallah sana. Yani <laughs> doktorunu arıyorsun WhatsApp'tan görüntülü olarak. Nasılsın doktorum, iyi misin? Sohbet ediyorsun, görüntülü konuşuyorsun. Böyle bir sistem çok nadiren kullanılıyor diye biliyorum ama bizim böyle bir avantajımız yok. Aile hekimimizi E-Devlet'ten görebiliyoruz. Sağlık alanında öğrenebiliyoruz. Daha önce verilen reçetelerimiz de orada kayıtlı. Bunlara da ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla B şıkkı şu anda yaygın bir şey değil. Görüntülü arama yapıp doktorla sohbet edeni daha görmedim. 19'a geçelim. Aslı hazırladığı sunuya resim ekleyerek görselleştirmek istemektedir. Resim ekleyecek. Dikkat ediyoruz. Aslı'nın sunumuna ekleyeceği dosya aşağıdakilerden hangisi olabilir? Doc, doküman, MP3, Exe, JPG. Evet, neydi arkadaşlar? İlk yazılımızda da böyle bir soru sormuştuk. JPG bizim resim formatımızdır. Aslı'nın ekleyeceği dosya C şıkkındaki gibi olmalı. 20. ve son sorumuza geldik. Her soru 5 puandı. Şu anda 95 puan aldınız hepsini yaptıysanız. Bu soruyla da 100 puan yapacağız. Aşağıdaki dosya boyutlarından hangisi diğerlerinden daha büyüktür? Şimdi kilobayt büyük, megabayt ondan da büyük, gigabayt megabayttan da büyük, terabayt en büyük. Cevabımız arkadaşlar D şıkkı, küçükten büyüğe doğru sıralanmış. 20. sorumuz D.